Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ben skinimi değiştirdim. Bu daha iyi. Yanımda Sercan var. Konuş.
Merhaba.
Merhaba dedi. Şöyle her zamanki birinci şahıs yapalım ve başlayalım. Bu mod zombilerle savaşma. Zombi sen bir git hele. Seninle uğraşamayacağım. Aha. Bas bunlara. Neler geldi? Bir dakika, şunu şuraya koy. Aa. Efektler vardı. Zıplama. Yenileme, dayanıklık. Kim var burada? Zombi. Çok hızlı koşuyor bu. Valla ben kaçıyorum. Elimde tahta kılıç var. Yoksa sizi pataklamıştım. Bir şeyler desene sen de.
Ne desem bilmiyorum. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız sadece bir like bir aboneniz yeter bize.
Hı hı. Şunu alma, bunu bırak. Al şu zırhları. Ananı.
Biz bu videolar
Aa, köpek. Köpeğimi öldürdü. Lan eşek sıpası, seni öldürmez miyim ben? Aa, al şunu. Giy. Al şunu. Bırakma, al al. Heh, giy şunu. Lan bırakma. Al sana. Almıyor valla. Kıracağım. Kırılmıyor da.
kılıcı bırakabiliyor musun? Ya da atabiliyor musun?
Kılıcı evet.
O zaman öyle yapabilirsin.
Bir dakika. Tahta kılıcı at. Al şunu.
Şimdi dene.
Heh. Lan.
Oraya doğru bakarsan olmaz.
Tamamdır. Şu kaskı da al. Belki kaskım kırılır. Koy şunu envantere.
Şimdilik
Heh.
evet öyle diyecek.
Burada da tahta şeyler var. Ah, olta. Alamıyor muyum? Heh, aldım.
Altın eğer blok bulabilirsek altına blokları koy, yukarı çık, zombileri kendine çek, öyle daha rahat öldürebilirsin.
Sandıklarda bir şey var mı? Bir şey yok. Bir şey yok.
Hemen sömürmemiz lazım hepsini.
Hı.
Şurada da bir şey yok. Şurada buton var.
Aşağıda en son bir tane zombi.
Şaltermiş.
Aşağıda bir tane zombi kalmıştı en son sanki.
Aa, değişiyor bak, kalkan. Ölümsüzlük totemi. Kalkan daha iyi.
Totem daha iyi. Bence totemi al sen, belki bir sürü zombi geldiğinde kalkanını kırarlar, ölürsün. En azından totemle biraz daha şey yapabilirdin.
Aynılar işte. Öldü. Ok çıktı. Gel buraya. Şu sandıkta ne var acaba?
Elmas kılıcı var, dikkatli ol.
Evet. Öleceksin.
İnşallah kılıcı düşer.
İnşallah.
Kalkanını nasıl kullanabiliyor? Bunlarda da bir zeka var.
Oğlum. Bu niye hasar almıyor?
Kalkanını kullanıyor.
Ya artık nasıl beyin varsa. Ananı. Öleceğim. Oğlum sizde nasıl beyin var?
Onun
Vuramıyorum lan.
beynine bir tane kılıcı geçirsek var ya, ölür kesin.
Ölmüyor.
Beynine geçirmek deyince de aklıma şey geldi.
Hı.
Boralop kılıcı fırlatmıştı. Adamın tam kafasının alnının ortasından vurmuştu eski köyünde bir tane videosunda.
Hı. Bunu nasıl öldüreceğim? Bu kalkanını <clears throat> açmış, hasar da almıyor. O zaman ben de seni.
Neyse sen Netherite her şeyi büyülü Netherite küçük zombi olmadığına dua et.
Yoksa beni yerdi. Ya hasar almıyor. Ok mu atacağım?
Onun kalk.
Öldüm ya. Allah'tan checkpoint'i buraya almıştım. Nerede şu zombi? Bir dakika. Ha. Okum var mı? Okum yok. Zombi nerede? Gitmiş. Orada hala geliyor.
Ya Facebook olmaz olmaz. Bu arada ben de birazdan Baran'la beraber geleceğim.
Tabii indirilirse.
Şu Allah'ın belası PUBG'yi bir yapamadım gitti ya.
Şu Allah'ın belası zombiyi de bir öldüremedim.
Google'dan girmeye deneyeceğim. En son benim Google'daydı. Eski hesabıma gireceğim ben de. Eğer girebilirsem çok güzel olur. Ondan sonra Minecraft indiririz.
Ben de şundan kurtulsam çok güzel olur. Hasar almıyor. Heh, alıyor. Ama tahta kılıçla niye? Bir dakika.
Saldır. Oğlum sen tahta kılıçla mı öldüreceğim?
Sanırım benim aklıma bir şey geldi.
Anlamadım ya. Ne?
Hani videonun başında şurada bir tane sandık vardı ya, onu açacağım diyordu. Belki o sandıkta bu zombi öldürecek bir şey vardı.
Hı? Hangi sandık?
Şu yandaki sandık.
İşte şunu öldürsem açacağım da.
Yok, o anlamda demiyorum.
Hasar olmuyor.
Ben de diyorum ki işte belki o sandığın içinde bu zombiyi öldürecek bir şey var.
Bekle, şunu uzaklaştırmam lazım. Gel buraya, gel gel. Yavaş geliyor ya. Gelsene.
O sandığı açabilsek belki öldürebiliriz. Ya da öldürebileceğimiz bir eşya çıkar.
Gel gel. O kıçını kaldır hele. Kıçını kaldırarak koş.
Direkt şu ileriden bence aşağı atla, sandığı aç.
Bekle. Şunu bir şuraya getirebilsem yapacağım. Gel buraya.
Dibinde.
Ananı nasıl vuruyor lan?
Kaç kaç kaç. Direkt yandan atla.
İnşallah atlamaz. İnşallah atlamaz.
O kadar beyin, o kadar da akıllı değildi.
Atla.
Aç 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 aç. Ben demiştim.
Uf, al al.
Ölümsüzlük totemi falan filan var. Çabuk altın elmayı al.
Oku al. El.
Altın elmayı al.
Totem. Ya şu şeyler ne işe boş ver. Bir dakika. Al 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 al. Totem al.
Totemi de al. Totem şey seni öldürmüyor.
Tamamdır. Şimdi şu envanterimi bir düzenleyeyim. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy.
Tahta kılıca ihtiyacımız var mı?
Şunu yok.
O zaman atalım.
Şunu şuraya koy, oku şuraya koy. Şunu da, şunu da. Şöyle tamam. Dur, totemi de al. Tamamdır. Aa, geldi valla.
Totemi kalkan yerine koyunca ölümsüz oluyor.
O zaman koy şunu şuraya. Ya ben bunu nasıl öldüreceğim? Ya
Ok atmayı dene, ok atmayı dene. Belki işe yarar.
bir dakika.
Hafif uzaklaş. Aa bak işe yarıyor.
Alıyor. Ama gene kalkanını açtı.
Hafif uzaklaş.
Aman ben bununla mı uğraşacağım yemin ederim ya. Ne yapıyorsa yapsın orada.
Sanırım içinde değerli bir şey var, o yüzden ölmüyor.
Boş ver ama geldim. O gelmez inşallah buraya. Ananı hayır, korktum. Ya köpeği zombi zannedip öldürdüm ya.
Zobi?
Zombi zombi.
Hı.
Can iksirleri. Al lan, atma. Hı.
Aa girdi sonunda, vallahi girdi.
Oh oh.
Hesabımdayım.
Al al gece görüş iksiri mi?
Tamam. Vallahi eski hesabıma geldim. Yes.
Al al. Oh, al al al.
220 UC mi?
Hayır, o şeyi aldı mı veriyor. Şu şalteri çek.
Şurada da var. Şunu da çek. Gelmediler değil mi?
Benim kıyafetlerim neden takılı değil?
Hı. Nereden bilen? Şunu da çek.
Seki Gagos ile birlikteliğim yükseldi. Apollo.
Şunu da.
Ay geldi, tamam geldi geldi. Ne şeriki ya.
Şöyle. Ah, köpek burada. Lan ne yapıyorsun sen burada?
Kafası içine girdi.
Boş ver.
Bakalım kimler oyunda.
Şunu da aç.
Aa, Yusuf oyunda.
Şunu da aç.
Enes bir de Dila.
Tamamdır.
Dila, Yusuf, Enes işte.
Şu kılıcı al. Belki kılıcım kırılır.
Tamam.
Aç şunu da. Şunu da açayım.
Özledim la seni. Ula hamsiyi tuttum seni.
Şunu da. Ne diyorsun dayı? Aç şu lan. Heh, aç şunu. Tamamdır. Hepsi açıldı. Heh, bu varmış.
Sonunda malzeme sandım geldi.
Tamamdır. Ananı satayım. Vur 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 vur.
Ya bu ne la?
İşimiz bitecek lan. Birazcık canım dolsun. Oğlum bu ne?
Klasik sandık.
Kaç kaç kaç. Küçük var, büyük var.
Moda. Aa, yeni sandık gelmiş.
Oh.
Moda sandığı.
Sen daha yeni gördün.
Yeni yükledim ya.
Ha. Ya ben valla bunlarla uğraşamayacağım. Kaç kaç kaç.
Ya benim premium sandık kuponlarım nerede? Geçmiş olsun.
Kaç kaç kaç. Gelirler buraya ama benim zıplama şeyim yok.
Neyse, oda kartlarım duruyor.
Benim zıplama şeyim yok. Ulan ben ölecek miyim? Ha, geliyorlar. Beni bir öldürsünler. Ama öldürseler de boş. Buradayım. Oh. Zıplama şeyim yok valla.
Oradaki zombi yüzünden efektim gitmiş olabilir.
Ya. Bilmiyorum. Şu altın elmayı da al. 4 tane büyülü altın elma olmuş. Var. Dur ben baltada çok iyiyim. Ananı geldiler. Bak baltayla dalarım ha. Ben baltada çok iyiyimdir. Gel. Oğlum. Gel lan. Sana gel. İşini bitiririm böyle. Yolum labirent gibi bir yere geldi. O zıplama şeyi olsaydı daha kolay bulabilirdim. Ama yok, sıçrama şeyi. Şurada sandık var mı? Şöyle.
Açacağım.
Gelmişler. Kutuyu mu?
Tamam, şimdi tamam sana.
Öleceksin.
Yayındayken bu diğer çıkıyormuş. Var ya, bir sürü beğeni isteriz ha.
Var ya.
Bas bas hadi.
Bastım.
Geçeyim.
Dur geçme, bakalım ne çıkacak.
Bak şöyle tam düştüğü gibi drop'a geç basıyorsun, açılıyor.
Ayakkabı çıktı boş.
Benim ayakkabım aynısı çıktı, şansa bak.
Gerçek hayatta.
He, o ayır var ya, daha yeni geldiğini gördüm.
He. Ama aha sandık.
Bak göstereyim.
Bu nedir ya?
Bak.
Al şunu.
Bak.
Aha.
Benimkisinin aynısı.
Aha zıplama.
Ama mavi daha.
Zıplama şeyi. İksiri.
Benim bir tane silah
Zombiden pişmiş pişmiş patates çıktı.
Zaten pişmiş kelleler hepsi.
Al şunu iç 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 iç. İç. Heh işte.
Benim bunu almam lazım.
Koy şunu şuraya. Heh.
Nerede o eşofman?
Tamamdır. Ama zıplayamıyorum. Niye? Çok zıplayamıyorum.
Ben bu eşofmanı mı alsam ya?
Tamamdır.
Baran.
Heh.
Ben bu eşofmanı mı alayım? Yoksa o benim, ben bu eşofmanı mı alayım yoksa bunun üstüne mi?
Bakayım. Sen bilirsin.
Yoksa bunu mu alayım bak.
Sen bilirsin.
Ha bak, yoksa bunu mu alayım?
Sen bilirsin.
Bence mavisi daha iyi ya. Maviyi alacağım, mavi.
Ah.
Aldım. Üf be.
Aç şunu.
Şimdi kuşandım.
Aa, orada da sandık var. Şöyle açabiliyor muyum?
Baksana bir.
Açtım. Altın elmalara bak. Al al al. 12 tane.
Bir tane büyülü altın elma bizim her şeyimiz olur.
4 tane var. Büyülü altın elmadan.
Giderler.
Oğlum neden buraların üstüne çıkamıyorum? Ama geldi. Gel gel. 3 tane 4 tane. Oh maşallah.
Hmm.
Gelin gelin. Niye geldiniz buraya? Sizi öldürürüm ha. Var ya siz benim kim olduğumu bilmişsiniz.
Aa, Minecraft yüklendi. Minecraft yüklendi. Basayım. Bastım.
İşiniz bitti lan sizin. Gel lan buraya, işin bitti senin. Tamamdır. Videonun burada sonuna geliyorum. Bir dakika şu ekranı şey yapacağım. Videonun burada sonuna geliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Yarın.